Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Burada ÖZEL BANDO Çocuk Evi'nde bulunmak gerçekten çok büyük ayrıcalık. İyi ki varsınız diyoruz hemen.
Teşekkürler.
2002 yılında başlayan koşturmaca yıl 2018, 16 yıldır devam etmekte. Bizler yürekten diliyoruz ki nice 16 yıllar, 26 yıllar bizlerle olsun.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Burada gerçekten muhteşem gülümsemeler görüyoruz. Mutlu yüzlerin adresi Bando Çocuk Evi demek istiyorum izniniz olursa. Ve tüm Türkiye'mdeki anneler adına geliyor soru. Bizler bu mutlu gülümsemeleri kaybetmemek için sizleri ararken, çocuklarımızı sizlere emanet ederken nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim.
Evet, okul öncesi eğitim kurumuna başlamak çok önemli bir kavram. 0-2 yaş aralığında bir özgüven yaşaması için çocuğun anneyle birlikte olması çok önemli. Ama 24 ay tamamlandıktan sonra bir okul öncesi eğitim kurumuyla içine anne babanın içine sinen, enerjisi son derece yüksek, mutlu çocuklar vaat eden bir okul öncesi eğitim kurumuna seçmesi hepimizi mutlu eder. Dolayısıyla 24 aylıkta tanışmasını arzu ediyoruz çocukların. Kapıdan içeri ilk girdiği zaman anne babanın bir pozitif enerji kokusunu almak durumunda. Akabinde eğer gerçekten güveniyorsa ve kaydı yaptırdıysa devamında o okula güvenmek ve tavsiyeleri dinlemesi çok önemli.
Dinlemek.
Çünkü gerçekten bu işi bilen, bu işi okumuş ve tecrübe sahibi insanların yönlenmesi çok önemli. Fakat tabii ki sektör içinde maalesef kulağa hoş gelmeyen ama zaman zaman sıkıntı ve noktalar ortaya çıkabiliyor. Ama bunun okul öncesi eğitimin gerekliliğini engellememesi gerekiyor.
Süpersiniz. Burada tabii ki o kadar önemli bir konuya değindiniz ki tüm anneler adına teşekkür ediyorum. Böyle bir bilinçli bu muhteşem mekanı yıllardır koruyarak bizlere sunma savaşınız için.
Evet.
Burada çocuklar geleceğimiz gerçekten çok çok önemli ve 24 aylık başlayan süreç sonrasında 5 yaş bitimine kadar devam etmekte.
Evet.
Ve bu adreste de doğru ellerde olmaları gerçekten gereklilik. Ve burada alınan eğitim gerçekten tüm hayatlarını yönlendirecek şekilde ilerliyor. Bu ispatlanmış psikologlar tarafından ve bu anlamda da uzman bir kadroyla bu keyfi bizlere yaşattığınız için teşekkür etmek istiyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Tabiri caizse doğru insanlar, evlatlarımız ve sonuçta mutlu gülümsemelerin yok olmadığı adres Bando Çocuk Evi diyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle. Amacımız zaten tabii ki mutlu çocuklar yetiştirmek ama burada ailenin çok önemli bir payı var. Ailenin kendi içinde, anne babanın kendi içinde tutarlı olması.
Çocuğun gelişiminde tutarlı davranışlar sergilemesi, soyut davranış, soyut gelişim içinde önemli örnek teşkil etmesi, kendi çocuğunda görmek istemediği davranışları kendisinin yapmaması çok önemli bizler için.
Yapmaması.
Akabinde çocuk kavramı çok önemli. Çocuk bir melektir. Siz onu nereye doğru çekerseniz oraya doğru gider. Dolayısıyla biz sevgimizi verdiğimiz sürece çocuğa, aileye güveni verdiğimiz sürece ve onun mutluluğunu gösterdiğimiz sürece zaten doğru bir iş yapıyoruz anlamına gelir. En önemli şifre budur. İşte o çocuk ilkokula gittiğinde harika bir evlat olarak hazır, öğretime hazır, öğrenimini tamamlamış, öğretime hazır bir evlat olarak karşımıza çıkar. Biz de bunu başarıyorsak zaten gönlümüz rahattır.
Ne mutlu bize diyorsunuz. Gerçekten hocam o kadar önemli bir konu ki öğrenmeyi öğrenmek.
Hı hı.
Şimdi burada en önemli faktör dediğiniz gibi 24 aylıktan 5 yaşlık süreye çocuğa öğrenmeyi öğretiyorsunuz. Ve biraz evvel vurguladığınız bu zincirde çok çok önemli, çok da klasik de olsa bir üçgenimiz var ve burada aile, çocuk ve tabii ki okuldaki yetkili hocalarımızın işbirliğiyle alınacak olan kararlar çocuğun gelişimindeki en önemli doneler oluyor.
Aynen öyle.
Ve sonuçta ayakları yere basan, kendine güvenen, özgüveni gelişmiş çocuklar pırıl pırıl geleceğe hazırlanıyor sayenizde.
İnşallah. Zaten ben 16. yılımı tamamlıyorum. Şu anda ilk mezunlarım üniversiteye gidiyor. Geçenlerde bir babamız aradı. İlk velilerimden biri aradı. Ağlar bir ses tonuyla kızım üniversiteyi kazandı ve bunun altyapısı sizde diyerek bana teşekkürlerini etti. Benim için o kadar önemli bir ödüldü ki bu. Zaten bunun için var olduğumuzu biliyoruz. Her şey tamamen bir işletme kavramı değil. Her şey maddiyat değil, tamamen maneviyatın içinde kavrulan bir noktadayız. Yani o çocukların başarısı, bir okuma bayramında birinci olmaları ya da bir sanat etkinliğinde harika şeyler çıkarmaları bizlere gurur veriyor.
Süpersiniz hocam. Burada öyle güzel bir konuya daha değindiniz ki çocuklarla birlikte yapılan aktiviteler çocuğun gelişimine çok büyük etken. Bu anlamda burada Bando Çocuk Evi olarak da bunu tek tek araştırarak, tabiri caizse ilmek ilmek işleyerek bizlere sunduğunuz için de teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten uzman bir kadronuz var ve o uzman kadro sayesinde sürekli gelişen bir seminer programınız var biliyoruz. Sürekli hocalarımızla birlikte en iyi, en güzel takip edilerek çocuklarımıza uygulanıyor. Bu da çocuklarımızın burada geçirecekleri 3 yıllık bir süreci çok çok iyi kılıyor ve hep daha donanımlı, daha donanımlı bir şekilde her sene bir evvelkinden daha iyi yetişiyor yavrularımız sizler sayesinde. Çünkü biz buradaki çocuklarımızla birlikte büyüyoruz diyorsunuz aslında.
Birlikte büyüyoruz ve gerçekten uzman kadronun bunda çok önemli bir payı var. Bir kere çok önemli bir klinik psikologla beraber çalışıyoruz. Çok değerli bir hemşirem var, çok değerli öğretmenlerim var ve çok değerli çalışma arkadaşlarım var. Ve burada biz bir takımız. Bu takımı aile ruhu içinde zaten harmanladığımız zaman ortaya harika sonuçlar çıkıyor. O meleklerimiz mutlu bir şekilde büyüyorlar. Ve bunu velilerimiz görüyorlar. Onlar destek veriyorlar. Zaten onların desteği olmadan bunu yapmamız çok mümkün değil. Bilinçli veli çok önemli. Bize destek olan veli çok önemli. Ailenin içindeki herkesin açık aramadan bizlere destek olarak hareket etmesi, çünkü kimse mükemmel değildir. Ama bir evlat yetiştiriyoruz. Karşılıklı naz çekmemiz çok önemli. Ufak tefek hatalar olur. Ailede olur, bizde olur. Ama biz o mutlu evlatları yetiştirmek için bunları anlayışla karşılamamız çok önemlidir.
Çok doğru hocam. Mutlu çocuklarımız olsun diyoruz sizler sayesinde.
İnşallah.
Yüzlerinden gülümseme hiç yok olmasın.
İnşallah.
Buradan öncelikli olarak tabii kurucu olarak size hocam, sonrasında emeği geçen tüm o muhteşem kadroya A'dan Z'ye teşekkür ediyorum. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum. Ve kurum olarak size de Bando Çocuk Evi olarak 2002'de başlayan koşturmacanızın 2018'de 16 yıllık bizlerle olduğunu biliyoruz. Ve yürekten diliyoruz ki nice 16 yıllar, 26 yıllar, 36 yıllar var olan kalitenizle, güveninizle, yavrularımızın memnuniyetiyle, gülümsemesiyle birlikte olsun. Saygılar olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Bir başarı hikayesi bir üçgen içinde ortaya çıkar. Aile, çocuk ve okul. Ayağınıza sağlık diyorum.
O zaman buradan ne yapıyoruz hocam? Tüm ailelere de emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Hoşçakalın.